Nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Şampiyon hoş geldin ya. Nasılsın? İyi, iyi, iyi. Sağ olasın. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun, siz nasılsınız? Sen de hoş geldin. Şöyle yapalım. Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Başkanım, hocam bizi mutlu ettiniz.
Teşekkür ederiz.
Ülkemizi, milletimizi Allah razı olsun. Büyük bir heyecanla takip ettik olimpiyatları. Allah razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere hakikaten Gençlik Spor Bakanımız, tüm milletimiz, hepimizin yüreği sizlerle beraberdi. Sen o atış yaparken var ya, böyle kalpler gitti gitti geldi. Allah razı olsun. İnşallah nice olimpiyat şampiyonları diyelim.
İnşallah Sayın Valim.
Sizden de bekliyoruz, kızımdan da bekliyoruz.
Tabii.
Dördüncü olmuşsunuz siz değil mi?
Evet.
Şampiyonumuza takdim etmek istiyoruz.
Sağ olun Sayın Valim. Çok teşekkür ederim.
Size de aynı şekilde.
Sağ olun. Teşekkürler.
Şöyle.
Çok teşekkür ederim Sayın Valim.
Teşekkür ederim. Burada olduğum için ben çok mutluyum. Çok güzel karşılandık. Ee, teşekkür ederim herkese.
Ordu'ya geldiğimiz için çok mutluyuz. Çok güzel bir karşılamayla karşı karşıya kaldık. Ee, Sayın Valimize de teşekkür ederiz. İnce düşünceleri, hediyeleri ve bizi makamına e, aldığı için. Teşekkürler.
Bizler de Okçuluk Federasyonumuzun tarihinde yaşadığımız büyük başarıyı burada Ordu ilinde e, Sayın Valimizle, Sayın İl Müdürümüzle birlikte paylaşıyor olmaktan çok mutluyuz. Özellikle Sayın Valimize nazik davetleri için çok teşekkür ediyoruz. Tüm Ordu halkına da sporcularımıza gösterdiği sevgi için, saygı için özellikle teşekkür ediyorum. Dün muhteşem bir gün geçirdiler. E, herkese çok teşekkür ederiz.
Sayın Valimizin e, bizi Ordu'da misafir etmesi bizleri çok mutlu ve gururlu yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyorum federasyonumuz ve şahsım adına. E, çocuklarımızın bu büyük başarısı tabii ki tüm ülkemize, milletimize çok büyük bir sevinç ve gurur yaşattı. E, bugün burada e, bu gururu, bu sevinci Ordulularla paylaşmaya geldik. Ordulu hemşehrilerimizle paylaşmaya geldik. Aynı zamanda Ordu'da e, bugün başlayacak olan Minikler Türkiye Şampiyonası yarışmamız var. Orada da tüm miniklerimizle bu sevinci, bu gururu paylaşacağız. Ee, Ordulu hemşerilerimize, Sayın Gençlik Spor İl Müdürümüze ve Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz bizi misafir ettikleri için. Ee, hep, hep bütün Ordulu hemşerilerimize selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz.
Tarihinde olimpiyatta, okçulukta ilk altın madalya alan Mete evladımız hakikaten ülkemizi, milletimizi sevince boğdu. Mete evladımızı ve Yasemin evladımızı orada görmek, onları yetiştiren Federasyon Başkanımız Abdullah Başkanımızı orada görmek bizleri mutlu etti. İnşallah olimpiyatlarda böyle bunun devamı gelir. Bu mutluluk tarifi mümkün değil.
Bugün de ordumuzda minikler e, Okçuluk Türkiye Şampiyonası başlayacak. İnşallah onların içerisinde de nice Meteler, nice Yaseminler çıkar. E, biz tekrar ülkemize, milletimize bu onuru, heyecan, mutluluğu yaşattığı için e, Mete evladımıza, diğer olimpiyatta madalya alan tüm sporcularımıza ve hocalarına, ekibe, Sayın Bakanımıza ve her fırsatta destek veren Sayın Cumhurbaşkanımıza Ordu'dan selam ve hürmetlerimizi sunuyoruz. Başarınız daim olsun. Formaları bununla bilmiyoruz. Çok sağ olasınız. Bunu da biz en güzel köşeye asalım şöyle.
Çok sağ olun.
Evet. Allah razı olsun hepinizden.
Sizden de razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ofa özel selam.
Aleykümselam.
Hadi yolunuz açık olsun. Göktuğ Hocam Allah razı olsun.
Sayın Valim çok teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için. Çok sağ olun.
Başkanım Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz Sayın Valim.
Sizden de Allah razı olsun.
Görüşürüz. Sağ olasın.